Merhaba arkadaşlar, ben Sercan. Nasılsınız? Ne yapıyoruz abi? Overwatch'ın yeni bölümünü çekeceğiz şimdi. Overwatch yavaş yavaş iniyor. İnsin, inmeye devam etsin. Biz de çekelim. Akşama taponu, CSGO taponu yetiştirmeye çalışıyorum. Yayından bugünü pazar gecesine doğru olacak diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun. Onun haricinde pazartesi günü, yani neden normalde taponu pazartesi yayınlamayı düşünüyorum ama pazartesi yayın yapmak istiyorum. Hani taponla uğraşmak istemiyorum. O yüzden onu bugün yapacağım. Pazartesi günü de yayın yapacağım. Mutlaka bekliyorum. Pazartesi akşam saat kaç olsun abi? Saat kaç olsun? Düşüneyim. Şurada gelsin. Evet. Pazar günü akşam saat abi kahve veremiyorum. 9 geç oluyor. 9. 9 iyidir ya. 9 olsun abi. Tamam. Pazartesi akşamı saat 21.00'da ne vuruyorsun oğlum? Evet, ısınmadayız zaten. Başlayacağız. Şimdi Mirage haritasındayız. İlk roundla bize başlatacak herhalde. Niye bitmedi abi ısınma? Isınma bitemiyor. Neyse, biz de bu sırada muhabbetimizi etmeye devam edelim. Gerçi ısınmada izlemek bayağı da bir yararlı oluyor, biliyor musun aslında adamın? Ses var zaten çok bariz. Of. Isınma 30 saniye diyor bakalım. Görmüyor bak. Görse ondan ateş ederdi. Of, bitmedi. Pazartesi günü saat 9'da yayınımız var. Bekliyorum. Twitch'teki bir sonraki yayını Twitch'in sayfasına girerek, Facebook sayfama girerek veya Steam grubuna girerek Twitch'te ne zaman yayın olacağını görebilirsiniz arkadaşlar. Zaten Twitch'te bir yayın bittikten sonra oradaki başlığı bir sonraki yayının tarihi olarak değiştiriyorum ben. Her neyse, ilk roundumuz başladı. Biraz dikkatli izleyelim. Herhalde hepsi, aha, hepsi B'ye gelmişler.
Abi çok güzel taktikmiş ya. Helal olsun lan sana. Of. Hiçbir şey yok. Tertemiz. Benden tam puan alan bir hareket yaptı. Muhteşemdir abi. Taşaklarını yesinler. Helal olsun. Vallahi güzeldi, ben beğendim.
Laying down smoke.
Oraya smoke atıp orada bıçakla beklemek kadar mantıklı bir şey yok ya. Helal olsun ya. Bu kadar Mirage oynadım. Hiç aklıma gelmez. Ben de hep B tutarım ya. Deneyeceğim ben bunu. İlk Mirage'imde deneyeceğim abi. Herifin 11 FPS kaldı bombayla bak. Bu da çok iyi bak. Abi ben bu adamın bütün oyunlarını izlemek istiyorum. Nasıl yapacağız ya? Bu adama nasıl ulaşacağız ya?
Smoke.
Çok iyi ya. Helal olsun.
Grenade. Flashbang. Throwing smoke.
B'deler ama.
Throwing flashbang.
Çok iyi ya, değil mi? Ben bayağı eğlendim.
Grenade out. Roger that.
Ya ben genelde smoke'a atarım. Smoke'un önünde böyle para olmadığı zaman Nova alırım. Nova ile pompalıyla falan beklerim böyle. O da bayağı işe yarar da.
Throwing a flashbang. Deploying flashbang.
Ama hani bu haritada bu kadar bariz garanti kill yaratacak bir şey düşünmemiştim yani. Bak bu olmaz ama bence. Bak bu iş olmayabilir. Aha. Ha. En baştan Deagle'la gitseydin o diğerini de vururdun. Helal. Vurdu zaten. Uf, ona da bir ateş etseydin çok komik olurdu. Az siktir. <laughs> Reaksiyon abi. <laughs> Tam reaksiyon videosuna girecek bir durum var şu an. Ha, ona da vursaydın çok komik olurdu dedim. Adam döndü vurdu, beni duyuyor ya. Koçum benim. Aha. Beni duyuyor ya dedim, kafa salladı. Aha.
Cheers, big fella.
Bir daha salla bakayım beni duyuyorsan. Kafayı salla. Duymuyor herhalde. Tamam. Aha kafa sallıyor.
Flashbang.
<laughs> Abi muhabbeti ki. Ne yapıyorsun oğlum? Tamam sabit dur artık. Ya duymuyor ya, öyle bir şey yok. Yani bir anda bana geldiler abi. Müzik dinliyor bu büyük ihtimalle. Müziğin ritmine kaptırmış abi kendini. Değil mi? Bak cevap yok. <laughs> İnandım yalnız. <laughs> İki kere daha dediğimi yapsaydı inanacaktım biliyor musun? Bu herif beni duyuyor diyecektim.
Throwing flashbang.
Gördünüz mü? Öğrenin oğlum, bir şeyler öğrenin. Bak bu Overwatch öğretici bir şey içeriyor yani. Adam attığı bombalar bilmem neler. Gözükmüyor mu herif ismi? Bak bak.
Flashbang.
Ben olsam bıçaklardım.
Adam 3 kuruşluk silahlarla 3 kill mi? 2 kill aldı değil mi?
Laying down smoke.
Bak tam şu araya atıyor abi. Bak o köşeye de durabilirsin, oraya da durabilirsin abi. Orayı molotoflayıp o köşeye durdu ki oradan çıkmasınlar diye. Adam tık önüne düştü. Abi süper taktikler ya. Helal olsun. Ben çok beğendim abi.
Smoke. Affirmative.
Alternatif. Bu sefer patladı ama. Karşı takımın en büyük hatası hiçbir zaman smoke içine girilmez abi. Şimdi karşı takımın da hatası var. Tam bu adamın yaptığı taktik güzel falan filan da.
Throwing smoke. Grenade out.
Smoke'un içine rushlanmaz abi. Smoke'un içine gidilmez. Beklersin o smoke biter. Amına kodumun smoke haritanın sonuna kadar durmuyor orada.
Throwing flashbang. Throwing fire.
Bitiyor ya. Bitiyor.
Deploying flashbang.
Bekleyeceksin abi. Bekleyeceksin ya. Bu kadar.
Throwing a grenade.
Bu adam da hile mile yok ya. Bu adam niye raporlamışlar ki? Takım arkadaşı mı raporladı acaba oyun bozanlıktan? O roundu kazandığı için oyun bozanlık işaretlemiş ama.
Throwing a decoy.
Bir kere yaptı ya. Olabilir ya. Yani şimdi ben bu oyuna adamı oyun bozanlık veremem.
Throwing fire. Flashbang.
Yalnız Deagle ala ala da biraz ha şimdi silah aldı. Oyunun içinden geçmiş diyecektim ki. Ha şimdi bir şey olur, bir kez daha birini vurur, o zaman artık veririm yani.
Incendiary out.
Bu sefer sıçtı.
Flashbang.
Gözümdeki o bütün karizmasını an itibariyle yok etmeye başladı.
Throwing fire. Throwing smoke.
Karşı takım akıllandı ama bak smoke'un içine gelmiyor artık. Bekliyor, gördün mü?
Grenade out. Grenade out. Throwing a flashbang. I'm throwing a flashbang.
I'm throwing flashbang.
Deploying flashbang.
Deploying flashbang.
Deploying flashbang.
Bitti mi? Bitti abi. Bir şey yok, oyun bozanlık da vermeyeceğim bir kere takım arkadaşını vurdu diye. Vermiyorum. Hayır. Sevdim adamı, çok sevdim. O yüzden vermiyorum. Torpil geçtim. Oyun bozanlık vermeyeceğim. Hile zaten yok adamda canım. Hani hilelik bir durum zaten yok. Geleceksin mi abi? Geçen yayında tıkı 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 arka arkaya geliyordun. Video çeksek gelmezsin. Anasını satayım, yayın yapıyoruz. Geliyorsun ya. Böyle cins bir şeysin. Böyle de adisin Overwatch. Tekliflerini görüntüle ne ya? Bu ne abi? Ha şey. Çıkartma mı kartma mı veriyor bu bana? Ha, tamam. Gelmeyeceğim mi acaba şimdi sen? Şimdi sen gelmiyor mu yani? Akşam gidiyoruz, gelmiyor mu? Gelmiyor mu? Gelmiyor mu? Üf, gelmiyor. Ben şey yaparım ya. Videoyu. Biliyorsun işte. Sen biliyorsun. Sen ne yapacağımı biliyorsun. Videoyu. Hadi. Evet, tekrar beraberiz. İndirelim abi.
Ne dedik? Pazartesi saat 9 yayın dedik. Yayınları takip edelim dedik. Bundan sonra aktif bir şekilde yayında yapacağım dedim. Bir de sizden aslında bir şey daha rica edebilirim ya. Bu Steam grubumuz var ya, Steam grubundaki arkadaşlar, Steam grubunda olan arkadaşlara söylüyorum. Hani olmayanlar da girip olabilirler. Oradan gruba üye olsunlar. Overpass'tayız bu arada değil mi? Overpass'tayız, evet.
Throwing flashbang. Deploying flashbang. Throwing flashbang. Throwing smoke.
Bu dayıda bunny var ya.
Flashbang. Spotted the bomb carrier.
Mouse nerede? Ha, şunu söyleyeyim, hemen devam edeceğim. O Steam grubunda davet et kısmı var arkadaşlar. Arkadaşlarınızı davet edin. Steam listenizi oraya davet ederseniz daha fazla kitleye ulaşma şansımız olur. Çok müteşekkir olurum. Bana çok yardımcı desteği olmuş olursunuz. Desteğiniz olmuş olur diyelim. Devam edelim abi. Evet, hile var bu adamda. Hemen hızlandırabilirim aslında. Bir round iki round izleyelim. Volek var, aim var. Evet, ben izlemek istemiyorum arkadaşlar. Neden izlemek istemiyorum? Çünkü bugün çok yoğun bir gün oldu. Biraz başım ağrıyor. Kafam ağrıyor ne abi? Bayağı yoruldum. Artık bu tarz olayın garanti olduğu şeyleri izlemeyeyim. Ve Steam'de de bug vardı. Açıkçası bu biraz önceki Overwatch'tan önce ben 3 tane daha Overwatch çektim. Bu 3 oluyor değil mi? 1, 2, 3. Yani tamam 3. 3 tane daha Overwatch çektim. Fakat salak Steam'in hataları yüzünden Overwatch oylayamadım. Oylayamadığım için çektiğim videoyu iptal etmek zorunda kaldım. Yani 2 saattir Overwatch'a video çekmekle uğraşıyorum. Şimdi bu Overwatch bitecek, bir de ben videoları renderlamakla uğraşacağım. Bir 4 saattir upload'ı o bilmem ne sürecek. 3, 4, 7 saattir Overwatch videosu koymak için uğraşıyorum. Açıkçası şunu izlemeye şu anda tahammülüm yok arkadaşlar. Kusura bakmayın, o yüzden bunu hızlı bir şekilde geçip bir sonrakine atlayabiliriz. Zaten bunda vereceğimiz karar artık çok bariz bir şekilde belli. Gerçekten yoruldum, sıcak terledim. Sikerler yani. Steam'ini sikerler. Valve'sini sikerler. Volvo'sunu sikerler. Ondan sonra bizim gözlüklü abinin adı neydi? Gabe Newell'ı sikerler hacı abi. Hiç ben anlamam. Adamı masum işaretliyorduk. Hepsini vereceğimse. <laughs> Abi öyle yapıp yapıp kararı bildir deseydin nasıl büyük bir rezillik olurdu düşünsene. Tamam. Oyun bozandık bilmiyorum ya. Şunların hepsi var ama. Bunny yaptı. Oyunun başında Bunny yaptı. Aim yaptı. Volek yaptı. <laughs> Tek roundda bunların hepsini gördük zaten. Kararı bildir abi. <laughs> Adamı masum işaretliyordum az daha. Siktir ya. <laughs> Geleceksin mi yoksa durduruyorum videoyu. Zaten render yapacağım. Durduruyorum. Geçiyorum arkadaşlar öbürüne. Evet, tekrar merhabalar. Devam ediyorum abi. Üçüncü ve son Overwatch'umuzu da yapmak için buradayım. Evet. Öleceğim şimdi sıcaktan. Bayılacağım şimdi sıcaktan. Koyayım böyle sıcağı. Tabii sesini açmadık abi oyunun geri biz. Evet. Abi neredeyiz? Cache'deyiz. Bir Mirage yaptık. Bir Overpass. Sadece 2 dakika şöyle yapıyor. Takıldık Overpass'te gerçi. Şimdi de Cache'deyiz. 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 Öğrenemedim bu arada nasıl söylendiğini. Fuck it gitsin yani. Boş ver. Evet. Kaçıncı round abi? 14. round. 16-1-9 gayet güzel bir skorla oynayan bir herif var karşımızda. The Suspect adı. Tabii Nick'i değil arkadaşlar. Bu da The Suspect. Bütün Overwatch'ta izlediğiniz adamlar The Suspect olmakta bildiğiniz gibi şu anda bekliyor. Oradan gelen hiçbir adam olmamasına rağmen sabırla bekliyor. Çünkü görmediğini düşünmeye başladım. Ne çok konuşuyorum. Allah'ım sen şap. Sen şap. Evet.
Deploying flashbang.
Kaçın beni. Oraya da çıkılıyor mu? Demir şeyin üstüne. Çık bakayım. Çık bakayım.
Flashbang.
Flashbang. Çıksana oğlum be. Şu demirlerin üstüne çıkmıyor herhalde oraya. Çıkıyor mu? Puffy. Adam kalmadı ki bizimkine vuracak. Siktir pezevenk. Onu nasıl gördün? What the fuck?
Deploying decoy. Grenade out.
Ay, İmleci direkt tekrar yukarı tutması çok saçma, çok komik, çok gereksiz. Alakasız bir hareket orada ya. Hay ağzına tüküreyim, adam da gelmiyor bu herifin bulunduğu yere. Biz neyi izleyeceğiz ya? Bu adam buraya tırmanışlarını mı, kliplerini mi izleyeceğiz? Hadi.
Throwing smoke. Grenade out.
Çıkmıyormuş.
Throwing flashbang.
Abi.
Flashbang.
Flashbang. Abi şu Overwatch beni bugün bayağı yordu ya. Hadi biraz atraksiyon.
Throwing flashbang. Deploying flashbang.
Sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. <laughs> Olmuyormuş. Evet, teröre geçtiler şimdi. Tekrar bir skoruna bakalım mı biz bu arkadaşın? 19-1-9. Bize o skoru yaptığı roundları izletmesi lazım aslında. Okay. Çok güzel. Temiz. Kesinlikle bir şey yok burada. Hani direkt oraya bakması normal. Adam oradan çıkarken ateş şeyi eğimi kendi kaydırıp ateş ettirmesi de gayet güzel.
Smoke.
Zaten öldü.
Throwing a grenade.
Bir şey yok bu adamda ya. Bu adam neyini raporlamışlar? Önceki killlerini görmek lazım. Hani şu anda adam da vardı orada halbuki. Bak mesela Volek bir adam olsa saklamaya çalışıyorsa gene o herifi vururdu.
Flashbang.
Üf.
Throwing smoke. Grenade out. Laying down smoke.
Adam bütün takımı vurdu. Sen ondan sonra gidiyorsun. At kafası ya.
Fire in the hole. Throwing flashbang. Deploying flashbang.
Flashbang'i. Şiveniyim. Tek kaldı değil mi? Güzel. Dup dup. Dup dup. Dup dup. Dup dup. Üzdü.
Grenade out.
<laughs> Bu nasıl bir ilişki abi? Çok iyi ya. Temiz, temiz.
Grenade out. Deploying flashbang. Smoke. Throwing flashbang. Flashbang.
Nasıl gördü lan o adamları? Radarda çıkıyorlar. Radara bakmıştır. Gerçi o kadar iyi bir oyuncu musun? Dur bakalım. Adam orada mal gibi kaldı. Tamam, o sıkıntı yok. O radarda infosu var.
Deploying flashbang.
Çok iyi.
Throwing a grenade. Throwing flashbang.
Oha. Temiz abi, bir şey yok ya. Adam yani bir şey yok, bir hareket yok ki. Şüpheli bir hareketi bile yok yani. Eğimi güzel adamın, vuruyor yani. 28 tane adam vurmuş takır takır. Videoya SA demiş. Emaik 10. Kendisinin yorumu, mesajı videoda gözükmez ama ben söyleyeyim. Eyvallah dostum. AS. Ha, şu önemli, şu refleks. Adamı çıktıktan sonra vurma olayı. Anladın mı? Volek olan adam onu çıkar çıkmaz vuruyor. Ve şu an sağdan ses çıkarıyor bu arada sağdaki gerizekalı ve öldü. Hiçbir şey yok. 10 numara 5 yıldız tertemiz killer tamamen onun gerizekalılığından. Süper. Hiçbir şey yok.
Öbürü de geçti sola. O da geliyor bak. Gördüğünüz gibi adam bunu da vurdu biliyor musun? O adam gördükten sonra imlecini 10 numara getiriyor. Karşı takım botmuş beyler. Bu adam temiz. Ama bu adama bir şey işaretleyemem. Şimdi ben karşı takımın noob diyeceğim de sonra birileri gene videonun altına abi bazılarını çok aşağılıyorsun falan. Siz aşağılama görmemişsiniz. Bir adama oyunda oynayan bir adama noob demek onu aşağılamak demek değildir. Onun kötü oynadığını belirtmek demektir. Evet, noob kelime anlamı İngilizce olarak ezik anlamına gelse de oyun sektöründe birçok oyuncu tarafından birçok oyunda hatta noob rütbesi bile bulunmakta. Novice, noob. Yani bunlar bu anlama geliyor arkadaşlar. Yani ben bir adamı noob dedim diye ezik karakterli, pislik, ruh hastası, manyak orospu çocuğu demiş olmuyorum. Hayır, orospu çocuğu dediğim insanlara direkt zaten orospu çocuğu diyorum. Noob demem. Noob dediğim adamlar kötü oyuncu anlamında söylüyorum. Onlar noob'tur. Kötü oyuncudur. Kötü karakterli değildir. Haysiyetsiz, şerefsiz değillerdir. Yani onlar kötü oyunculardır noob dediğim kişiler. Bu bir hakaret değil. Bu adamın kötü oynadığını belirtme şeklim. Anladınız mı? Yani ben bunu yorumda da çok fazla uzun uzun yazamayacağım için vaktim yoktu. Kısa bir şeylerle belirttim. Hazır şu anda lafı gelmişken söyleyeyim. Böyle bir şey yok. Ben birine hakaret etmek istiyorsam böyle ağzım dolunca dolu dolu hakaret ediyorum arkadaşlar. Ederim yani. Anladınız mı? Ben öyle yapıda bir insanım zaten. Laf altından böyle ince ince şey yapmam, laf sokmam yani. Sevmem de öyle şeyleri. Böyle birine orospu çocuğu diyeceksen böyle derim bak. Orospu çocuğu derim. Anladın mı? Sıkıntı yok yani. Sen gene de bunlar seni şey yapmıyorsa, bu açıklama seni tatmin etmiyorsa o arkadaş kendisini biliyor. Şey yapma ya, izleme sen beni. Olur mu? Teşekkür ederim. Neyse, sinirlendim. Pazartesi günü akşam 9'da yayın var. Twitch TV /SercanMichael. Bak şerefsiz Overwatch geldi, gördün mü bak. Bak. Tabii siz benim parmağımı görmüyorsunuz. Şöyle yapacağım. Nasıl geldi? Pazartesi saat 9 Twitch TV /SercanMichael yayınımız var abi. Onun haricinde Tapon da bu gece gelir diye tahmin ediyorum. Bu geceye doğru bitiririm diye tahmin ediyorum. Olmazsa pazartesi günü içerisinde gelecektir. Son olarak da söylemek istediğim bir şey yok. Video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu likelayın, videonun altına yorum atın lütfen ve kanala abone değilseniz lütfen kanala abone olabilirsiniz. Çok teşekkür ederim. Çok mutlu olurum. Steam grubu, Facebook sayfası, bunlara da tıklayıp abone olup beğenebilirsiniz. Arkadaşlarınızı davet edebilirsiniz. Böylece bana daha da yükselmemde, daha da çevreye yayılmamda yardımcı olmuş olursunuz. Onun haricinde zaten fazla bir beklentim yok. İzlemeniz, var olmanız yeter. Hepinize sevgiler, saygılar arkadaşlar, öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.